Buraya geldiniz uzaktan yakından. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Ben bak biz üzülüyoruz. Sizi üzdüğümüz için daha çok üzülüyoruz.
Evet.
Ama bak şunu unutmayın.
Evet.
Ben tabii ki buraya biz kazanmaya geldik. Rakibi elemeye geldik ama biz her zaman başımıza gelene inanmışız.
Evet.
Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Bak şöyle bir şey söyleyeyim size.
Başkanım.
Bakın biz bu sene bir yandan tahtayı açtık, bir yandan mevcut takımı koruduk.
Evet. Evet.
Şimdi inşallah önümüzdeki senelerde de bu takım düşme tehlikesi gibi öyle bir problemle karşılaşmasın.
Evet.
Bizim hedefimiz her zaman Süper Lig. Bu takım her zaman Süper Lig oynayacak.
Başkanım.
Ama şöyle bakın şimdi burada bir saniye ben bir konuşayım.
Başkanım bir şey diyebilir miyim?
Burada yaşadıklarımız her şey hepsini biz değerlendireceğiz, gerekenleri yapacağız. Sizden tek bir şey istiyorum. Sonuna kadar desteğinizi devam ettirin. Biz gideriz, futbolcular gider, herkes gider.
Evet.
Ama bak bu takım kalsın.
Evet.
Bir tane Erzurumspor kaybettik, bir Erzurumspor daha gitmesin.
Başkanım.
Ben sizden tek bir şey rica ediyorum.
Başkanım.
Hepiniz evinize, barkınıza kazasız belasız gidin.
Aynen.
Başka bir şey istemiyorum.
Başkanım sorun yok. Cami olarak alışkınız. Sorun yok.
Hakkınızı helal edin.
Başkanım, başkanım, başkanım.
Kusura bakmayın.
Olur böyle şeyler.
Bir dakika başkanım.
Alışkınız.
Başkanım, başkanım ben bir şey söyleyeceğim.